Evet, nasıl geçti bakalım geceniz ha?
Ee, şefim oralara hiç girmesek.
Nasıl yani? Çılgınlar gibi eğlenmediniz yani. Bir olaylı bir şey var. Ha? Sen anlat bari.
Kusura bakmayın hocam. Çünkü şefim rica etti anlatmamı. Ben de kesinlikle anlatmalıyım.
Yani Nisan, şefim gerçekten önemli değil ya.
Aa hocam hocam lütfen. Yani şefim rica etmiş, ben de anlatacağım. Şimdi şefim, şöyle size özetle anlatmam gerekirse... Dün gece Sinan hocam aynı bir popstar edasıyla sahneye çıktı. Böyle şarkılar, danslar falan görmeniz gerekiyordu. Sonra tabii ben sahneye çıktım. Kimse beni dinlemek istemedi.
Vallahi kardeşim çok yeteneğin olduğunu biliyordum ama hani böyle <laughs> popustar.
Ya şef yapma. Nisan, sen gülme. Her şey senin yüzünden başıma geliyor.
Aa, hayır hayır. İtirazım var, itirazım var. Sizdeki bu popstar ışığı olduktan sonra hiçbir şeye ihtiyacınız yok.
Günaydın herkese.
Günaydın.
Günaydın.
Günaydın şefim. Günaydın Nisan.
Sinan Hocam, Berzan Hocam, acil bir kırık vakası geldi. Altı numarayı aldım. Durum biraz acil. Hocam. Bir dakika.
Hayır, ne oluyor bunlara ya?
It's complicated şefim.
Burası iyice garip bir yer oldu ya.